Yenge ben bir su alabilir miyim aslında?
Getireyim. Hemen. Çok soğuk ya. Açayım. Merhaba. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Şu, şu an mı? Vallahi oradan kaldırdım ben. Tamam, tamam abla. Hadi öptüm seni. Hadi görüşürüz. Hoşça kal. Hadi. Her şey ısmarladım geliyor işte.
Kendim göreceğim şuradan itibaren bir basayım bir daha.
Sizin destek olduğunuz gibi insanlar çok
Hangisi?
Ya göster kendini ben şu.
Aa, aa bak ben.
Görüyor musun? Hiç. Çok güzel ya.
O doğuma göre mi montaj yapıyordu? Senin yazdığın habere göre mi?
Masum mani olmuş.
Hmm.
Tombik bir şeyler.
<laughs>
Daha bakayım ya.
Görkem Efe Şengün'ün babasıyım. İsmim Alper Şengün. Emekli polis memuruyum. Görkem Efe'nin kırk gün önce, kırk gün önce başlayan kampanyası şu anda yüzde dokuzu geçtik, yüzde ona yaklaştık. İyi gidiyoruz ama Görkem Efe için hızlanmamız gerekiyor. İlacın ulaşması için, bir an önce bu tedaviye ulaşması için. Çünkü evin içindeki benim desteğimle olan yürüme yetisini kaybetmeden bir an önce e, bu tedavi alması gerekiyor. Maalesef ki e, bu kampanya süresince Isparta'da birkaç kişinin kaçak yollardan, valilik izinlerinde zaten yok, yardım toplama gibi evlere gittiği şeklinde bir duyumlar aldık. Bu da iki üç kişiden gelen bir duyumdu. Bu konuyla ilgili de emniyet birimlerine bu konuyu aktardık. Sağ olsunlar çalışmalarını yapıyorlar. Bu şekilde kampanyalarda hiçbir şekilde elden aile dahil hiç kimse para talep edemez, para alamaz. Her şey resmi kanallar aracılığıyla banka hesaplarına ya da standlara, kumbarlara o şekilde yapılır. Tutanaklar karşılığında bu e, çocuğun bağışları o şekilde tutulur. Hesapları haricinde kimseye para verilmemesi önemlidir. Eve gelen kişiler kim olursa olsun, ben dahi gitsem kimseye bu şekilde para vermemelerini önemli rica ediyorum. Kampanya kimse bu konuda zarar veremez, verdirmeyiz de. Emniyette gerekli yasal işlemler için de şu an çalışmalarını yapıyorlar. Onlara da teşekkür ediyorum. Görkem Efe'nin bir hayalleri var. Artık ilacına ulaşacak. İnşallah ki kısa süre içinde de ilacına ulaştıracağız. Ben emekli polis memuru olarak zaten oğlum için emekli oldum. Onun hayalini beş ay önce çıkan iki bin yirmi dördün Temmuz başı, Haziran sonu gibi çıkan tedavisinin uyumlu çıkması neticesinde Dubai'de e, tedavisini alacak. Kampanyamızı bitirdiğimizde, yüzde yüze ulaştığımızda sağlığına kavuşacak. Hayali şu anda dokuzuncu sınıftan sonra on ve on bir artık evde eğitim ve evde fizik alıyor. Dışarı çıkamıyor. E, dışarıda yürüyemediği için ayakkabısını eskitemiyor. Bunlar çok üzücü şeyler. Yani kimseye evladıyla insanları e, Rabbim sınamasın. İnşallah çok kısa sürede Görkem Efe tedavisine ulaşırsa da on ikinci sınıf okuluna giderek artık hayatını kendi sınıf arkadaşlarıyla beraber sınıfında hayatını bu şekilde yaşayacak. Herkesin de desteğine de ihtiyacımız var. Çok sağ olsunlar. Teşekkür ediyoruz. Bu arada bu kaçak yollardan işte kampanya haricinde bizim bilmediğimiz şahıslar tarafından bu şekilde elden eve gelen kişiler eğer para alıyorlarsa bu çocukların zamanlarıyla oynuyorsunuz. Bu çocukların yaşamlarıyla oynuyorlar. Bu çocukların hayatını onlar da engelliyorlar. Hiçbir şekilde Türkiye'nin her neresinde olursa olsun kampanyalarda herkes resmi olan banka hesapları, valilik onaylı olan banka hesaplarına para göndersinler. Bu işi yapanlar da hiçbir şekilde de e, cezasız kalmamalı ve o kişiler bu şekilde para toplamamalı. Bunu yapan insanlar zaten vicdanı olaraktan çok e, Vicdansız insanlardır. Ve bu konuda da onlara şunu söylüyorum. Bu çocukların geleceğiyle hiç kimse oynamamalı. Bu çocukların yaşam hakkını kimse almamalı. Kampanyaya destek veren herkese teşekkür ediyorum. Her şey yasal yollardan yapılıyor. Valilik kontrolü ve banka hesapları üzerinden yapılıyor. Bu şekilde de bilgi vermek istiyorum. Yine söyleyeceğim. Kampanyaya zarar veren kişiler vicdan olmayan kişilerdir. Bu şekilde kimse çocukların yaşam hakkı ve geleceğiyle oynamasınlar.
Adım Görkem Efe Şengün, D M D kas hastasıyım. Kampanyam kırk günde yüzde dokuza ulaştı. Bu çok güzel bir şey ama daha da hızlanmamız gerekiyor. Ee, farklı yerlerde kermesler yapılıyor. Kumbaralar var farklı yerlerde. Annem ve babam gece gündüz, e, bu kampanya için uğraşıyor ama, e, bazı insanlar kapı kapı dolaşıp elden para toplamaya çalışıyor. Bizim haberimiz dışında, e, para toplayan insanlar olduğunu öğrendim. Ama bunun önüne geçildi. Babam gerekli işlemleri başlattı. Şikayetçi olduk. Böyle para toplanması, e, kampanyaya zarar vermekten başka bir şey değil. Gerçekten üzücü bir durum. Kampanyama zarar verilmesini istemem. Bu süreçte benim hastalığımı kullanıp, e, para toplamaları çok vicdansızca. Ben kendi başıma dışarı çıkamıyorum. İstediğim zaman istediğimi yapamıyorum. E, kampanyamda böyle engellerin olmasını istemiyorum. Bir an önce kampanyamın bitip ilacıma, e, kavuşmak istiyorum.